Koronavirüs tedbirleri kapsamında askerlikleri bir ay uzatılan erlerin terhislerine başlandı. Birliklerinden geniş güvenlik önlemleri altında otobüslere bindirilen erler memleketlerine gönderildi.
47 numaralı otobüsle Düzce istikametine gidecek arkadaşlarımın isimlerini okuyorum. İsmini okuduğum arkadaşım malzemelerini alıp Nizamiye'de ateş kontrolü yaptırdıktan sonra otobüse binecek. Yunus Emre Şafak. Burada. Gel arkadaşım. Sercan Kalaycı.
Burada.
Derecesini söyle. Devam. Sadık Gülbahar. Arka taraf duyuyor musunuz beni? Arkadaşlarım, askerlik hayatınız bitti. Artık sivilsiniz. Ailelerinize, aile büyüklerinize hürmetlerimizi iletin. Hepinizin yolu açık olsun.
Sağ olun komutanım.
Evet. Abi yan kapakları kapat, uzaktan gidermiş gibi çekeceğim. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Devam, devam.